Namus için kükreyip vatan için öldüler. Onlar Gelibolu'da en nadide güldüler. Kanlı sırttan aşağı sürünerek geldiler. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapmak üzere sahneye Yeşim Uğur öğretmenimizi davet ediyorum.
Bugün on sekiz Mart. Tarihin beyaz sayfalarına kanla yazılmış Türklüğün onurunun, gururunun destanı. Kadının, erkeğin, gencin, yaşlının, çoluğun, çocuğun yüreğini bileğini birleştirip teklik mertebesine erdiği, vatan hürriyet uğruna gösterdiği en ulvi direnişin destanı. Cephede vuruşan erkeğine sırtında taşıdığı mermiyle destek veren Türk kadınının destanı. Daha on beşine yeni girmiş Hasan'ın erkek olmadan er olduğu, ruhunu şehadete vermiş daha nicelerinin destanı. Nasıl bir inancın, nasıl bir fedakarlığın, nasıl bir acının destanıdır bu bir bilseniz. Elif biricik eşini Biga'dan cepheye göndermişti. Henüz altı aylık oğlu Ahmet'i sarmış göğsüne, cepheye mermi taşıyan konvoyun içinde, hürriyete kavuşmanın ağır bedelinden kendine düşen payı sırtına yüklenmişti ve ağır ağır ilerliyordu. Ahmet ağlıyordu, acıkmıştı. Elif duramazdı. Hem yürüdü hem verdi göğsünü biricik oğluna. Ahmet emiyordu, umarsızca emiyordu. Çünkü o sadece anne sütünün tadını biliyordu. O acıdan, kahpelikten, hırstan yana bir tat henüz bilmiyordu. Elif yürüyordu, Ahmet emiyordu. Sadece birkaç el silah sesi. Geriye kalan Ahmet'in annesinin göğsüne bıraktığı cansız bedeni ve ağzının kenarından sızan süt. Bu dünyadaki son nasibi. Dağları deldi Elif'in ana yüreğinin çığlıkları. Dağları deldi Ahmet'e acının adi dokunuşları. İşte böyle yazıldı bu Çanakkale destanı. Elif, duyuyor musun acı hikayenin yankılanışlarını? Helal midir bize o büyük hakkın, söyle.
Hakkım helal olsun bu vatana. Helal olsun hakkım Toprağın altında binlerce şehit yatana. Ama helal değil toprağın üstünde yan gelip yatana. Helal değil bedel ödemediği vatanı satana. Helal olsun tarihine, cumhuriyetine, atasına sahip çıkana. Helal olsun gözü yüreği aydınlığa bakana.
İşte dedim ya bir bilseydiniz diye. Elif ödenen bedellerin içinde binlerden birdi sadece. Cephe gerisindeki film karesinden gelelim en çetin mücadelenin gerçekleştiği cephemizdeki film karesine. Yokluğun, açlığın kol gezdiği Mehmetçiğin ensesinden, kursağını doldurmayan yemek listesine. kırk üçüncü Piyade Alayı'nın sadece dört günlük nasibine. on beş Haziran bin dokuz yüz on beş sabah üzüm hoşafı. Öğlen yok. Akşam üzüm hoşafı, ekmek tam. yirmi altı Haziran bin dokuz yüz on beş sabah yok, öğlen yok. Akşam yağlı buğday çorbası, ekmek tam. on sekiz Temmuz bin dokuz yüz on beş sabah üzüm hoşafı, öğlen yok, akşam yok, ekmek yarım. yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz on beş sabah yarım ekmek, öğlen yok, akşam şekersiz üzüm hoşafı, ekmek yok ve not. yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz on beşten itibaren başlayarak ordu emriyle ekmek istihkakı beş yüz grama indirilmiştir. Çünkü un ve ekmek kalmamıştır. Size ne hissettirdi bilmiyorum ama açlığa yokluğa aman vermeyen Mehmetçiğin ruhunu doyurduğu ilahi aşkla direnişi yazan bir destandır Çanakkale. Recepoğlu Abdülkadir, doğum yeri Adana, rütbesi er, on altıncı Fırka yüz yirmi beşinci Alay, şehit düştüğü yer bilinmiyor.
Burada!
Mehmetoğlu Musa, doğum yeri Afyon, sınıfı piyade, rütbesi er, on sekizinci alay, şehit düştüğü yer Arıburnu Muharebesi.
Burada!
Süleymanoğlu Kadir, doğum yeri Antalya, sınıfı piyade, rütbesi er, otuz altıncı alay, on ikinci fırka, beşinci bölük. Şehit düştüğü yer Kerevizdere.
Burada!
İbrahimoğlu Salih, kırk yedinci alay, yedinci bölük. Doğum yeri Bartın, rütbesi er, şehit düştüğü yer Şimal Grubu Ağır Mecruhin Hastanesi.
Burada!
Şerifoğlu Kazım, doğum yeri Çanakkale Biga, yirmi yedinci alay piyade sınıfı on dokuzuncu fırka, rütbesi er, şehit düştüğü yer Arıburnu Muharebesi.
Burada!
Daha adını bilmediğimiz binlercesi.
Burada!
Ruhunuz şad olsun.
Vatan sağ olsun!